Arkadaşlar, boykottan bahsettiğimiz her videonun altına gelen bazı klişe yorumlar var.
Boykotunuzla İsrail ekonomisi mi batacak?
Starbucks zaten Katarlılara ait.
Sen almazsan sanki batacak mı?
Filistin'in bizimle ne alakası var?
Falan. Boykot İsrail'i elbette batırmaz arkadaşlar. Eğer böyle düşünen varsa zaten boykot işini hiç anlamamıştır. İsrail evet batmaz ama canı sıkılır. Ve insanlığın canını yıllardır bu kadar yakan bir soykırımcının canını sıkmak ciddi ve çok önemli bir iştir.
Starbucks Katarlılara ait.
İddiaları. Hayır, Starbucks Katarlı birine ya da Orta Doğulu herhangi bir isme ait değil. Amerikalı Yahudi iş adamı Howard Schultz'a ait. Tüm dünyada olduğu gibi marka Türkiye'de de franchise yani imtiyaz sistemini kullanıyor. Yani belli şartlarla yatırımcılara markasını kullandırıyor, yani kiralıyor. Ve markayı kiralayan kişi Türkiye'de elde ettiği gelirin büyük kısmını ana şirkete, ana şirkette bir kısmını İsrail'e aktarıyor. Sonuç, Starbucks Türkiye'nin sahibi değil, kiracısı kuvvetli. Ama ev sahibi aldığı parayı Siyonizmin hizmetine sunuyor
Sen almazsan sanki batacaklar.
diye alaya alanlar da var. Ama o boykot baskısı sayesinde Starbucks ve K F C bazı ülkelerden çekildi, hisseleri geriledi
Gazze bizim meselemiz değil ki.
diyenler de çok. Ama iddia yanlış. Çünkü Gazze bizim meselemiz. Doğu Türkistan'da, Karabağ'da bizim meselemiz. Libya'da. İnsan olduğumuz için bizim meselemiz. Türkiye olduğumuz için bizim meselemiz.